Ben Toprak. Hepinize merhabalar. Şimdi kupa kasalım diyorum biraz. Tamam. Önce Janet'le oynayalım. Çift hesaplaşma değil de e, güç mü oyunu mu olsun? Tek hesaplaşma olsun. Girdik Janet'le. Acaba Nus'ta neden böyle ta böyle eskilere dönüp yenilere geliyor değil mi? Sürekli profil fotoğrafı değişiyor.
This is your pilot speaking.
Eee aldım. Çıksa umarım yakalamam. Hayır hayır, no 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 no.
You clearly aren't a fan.
Zor kurtuldum ha. Gelsene gelsene. Aa, ölecektim. Sakınalım ya biraz. Ucuz kurtulduk diyebiliriz. Abi ya gelsene. Aa, tamam gelmiyorum ben gidiyorum. <laughs> Abi sıkıştık bu arada. Ölme şansımız çok fazla. Takım mı kırsak şu ya? Bilmiyorum ki. Çok bulaşmasından kaçsak iyi olur. Hayır. Ah be. Neyse. Sprout da bayağı iyi aslında. Tamam güzel. Şimdi e, bir arkadaş alalım diyeceğim de. Ha pardon. Tek hesaplaşma değil. De. Çift hesaplaşma yapsak mı? Tamam arkadaşlarımla da oynarım bir gün. Knockout seçelim. Ve hmm, hangi karakter olsun? Miko olsun. Miko nereden gelirsin? Girdik. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. Karşı takım da bayağı iyi ya. Mortis var. Mortis'ten kurtulma şansımız var. Arkadaşlar şu pembe şey dolunca cephane mi çalıyoruz? Öyle biliyorum ama. Miko, Miko nereden gelirsin sen? E, kaç kaç kaç. Şuradan mı gitsek?
Aa.
给我一点钱，俺老 孙去也！
Abi ya. Miko çok yavaş doluyor. Oh çok iyi. Sektirmesi bayağı iyi. Sektiremezseydi arkadaşlar kazanamazdık. E. Aha. Orada. Aa. Bu çok kötü oldu. Ya üç ve bir atmak istemiyorum ben. A- atamam da zaten. Bu ne?
这点疼痛算什么？天压我，那我就劈开这天！
Kaçıran.
都是小意思，都是小意思。
Ah be. Mico'nun arkadaşlar yavaş doldurması sıkıntı. Abi bu ne? Ölecek de. Keşke Mortis seçseydim ya. Yakalayın lan şunu. Öldü öldü. Güzel. Aa. Aa, pardon. Özür dilerim. Şey olacak. Ya benim tabletime virüs bulaştı. Bazen böyle oluyor. Hadi ya. Nefret ediyorum arkadaşlar. Baskın yapacağım şimdi. Nerede? Oyun kastı, fark ettiniz mi? Neyse. Buradaydı galiba. Az önce birisi. Hayır. Aa, heyecan yaptım.
小伤不值一提。
Biraz dolsun. Aa, sonunda kurtuldum. Tamam tamam dur dur. Havada havada kazandım. <laughs> Güzel. Miko'yla da fena değildi.
超出三界之外，不在五行。
Ee, şimdi arkadaşlar
俺老孙来也！
ee, ne seçsek? <laughs> Ya Betty diye bir karakter gelecekti, gelmedi. Çoğu kişi öyle diyordu. Neyse. Hadi Lara ile Lara oynayalım. YouTuber'lar acaba nasıl yorulmuyor? Konuşurken de az yorulmuyor değilim. Bir de konuşurken arkadaşlar oynamak zor oluyor biliyorsunuz ki. Ama YouTuber'lar ona rağmen yapıyor. Onlar alışmış çünkü. Ben yeni başladığım için alışık gelmeyebilir. Bu kadar. Benim gibi oynuyor. <laughs> Aynen. Fark ettiyseniz. Sektirdi ya. Ne yapacağız? Küçüldüm. Dol artık. Aa, ölecektim. Aa.
Dur dur dur. Öldüm. Oraya at bence. Orada saklanıyor. Şurada. Chester A F K mı? Şu anda. A F Chester'a vursana. Chester'a vursana. Ya. Ama cidden kızdım şuna ya. Chester'a vurmuyor abi. Chester'la arkadaş mısın sen, anlamadım ki. Ölecek. Aa, kurtuldu bana galiba. Ama e, şey. Ah be. Ama bu kaybetmemiz için çok iyi bir şey oldu. Dynamike, Dynamike iyi ki kaybetti. Kaybettirdik yani. Abi Chester'a vurmuyor. Chester boş. Ulti atsın. Chester arkadaş galiba. Kesin ya. Şimdi Lola ile oynayalım. Lola'ya hiç oynamadım.
Hola, darling.
Hangi kostüm olsa? Hmm, süslü Lola iyiye benziyor. Bu ne? Seçelim. Dublör. Lola Elios'u ve Elios'unu yer değiştirir, değiştirir ve Lola... Ha tamam. Şimdi örneğin, örneğin diyorum ki ben ileriye attım ya. Şimdi çok canım az. İleriye attıktan sonra o aksesuar ikizim olduktan sonra aksesuarı basıyorum. bin iki yüz elli canım oluyor arkadaşlar. Artıyor ve e, yer değiştiriyorum onunla. Güzel bence ya. Arkalara doğru falan atarım. Böyle kaçabilirim böylece. Olan ikizim olacak. Aga be ikizim. Neyse. Lola'yı da bayağı seviyorum ya. Gerçekten Lola da bence iyi karakter. Özellikle ultisi oldu. Ya evet, ikiz olduğunda genellikle çok iyi oluyor. Bir de on iki, on iki yüklü hiper şarjlı Shelly. Ondan iyisi yoktur ama Lola da fena değil. Aa, peki üç kere zehirlesi Crow ya. Çok zehirliyor abi. Neyse. Abi gidip gidip çalıların içine ne yapıyorsun? Zaten görünmez oluyorsun çalılardan da sonuçta. Abi bir ve üçte kazanırsam yuh derim ya. Bunlara karşı zordur biraz. Abi ben bundan nasıl kaçayım? Yani kaçamam. Ah. Öleceğim. Ee, lan. Tek attı, o nasıl oldu neyse. Şöyle, şöyle attım.
Say hello to my little Friend, don't you know who I am?
Tamam, canım az değil şu an. Abi canım... Ha tamam, yendi. Yenemez diye düşündüm de yendi. Hadi. Oo. Çok iyi. Evet, kazandık. Bayağı ultim de dolmuş aslında ha. Bir kere daha vursam tamamen doğru ultim. Hadi tam güzel.
Time to steal the show.
Abi ya kaybettik kesin. Ben nasıl yeneyim bunları? Biraz zor ama.
Say hello to my little... Oh, so I'm a joke to you?
Aa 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 tamam. Aksesuara şimdi basmayacağım. Gereksiz yani şu an. Bekleyelim. Vuracak. Bir daha vuracak. Bir daha vuracak. Cephanesi iyice gitsin şimdi. Evet. Tam doğru zamana bekledim arkadaşlar. Ve kazandık.
I'm an icon, a legend, and
Güzel. Lola ile kazanabileceğimi çok iyi biliyordum. Yani güçlü karakter. Baya güçlü yani. Gizemli olabilirdi. Bir dakika, Lola zaten gizemli mi? Ben neden unuttum ya? Aynen. Destansıymış. <laughs> Neyse, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz, bye.